Tekrardan selamünaleyküm. Evet, şimdi yukarıdan bunu iki parça halinde indirebildim. Tek parça halinde <laughs> yemedi, biraz ağır. otuz altı kilo falan geldi. Şöyle altını göstereyim size. otuz altı kilo ağırlığı var. Ne kadar koymuştum? beş kilo koymuştum. beş kilo arpadan otuz altı kilo hasıl elde ettim. Şimdi bakalım bu hasılları bu hayvanlar yiyecek mi? Onu size göstereceğim. Ama önce bunu bir şöyle pasta dilimi gibi küçük küçük dilimler haline getirip şu kovaya atıp önlerine koyacağım. Burada otuz beş kilo gördüğünüz gibi hasıl var. Şöyle şu taraftan da göstereyim. Bayağı bir kökleri sağlam. Taneleri patlamış. Evet, şimdi şöyle biraz kovaya doldurdum. Şimdi bakalım yiyecekler. Bu inek hep önümü kapatıyor. Kaç. Tut. Tut. Heh. Biraz şu an bir saldırma durumu oldu. Şimdi şöyle yakından size parça onu attım. Bir parça da onu attık. Şu an diğerleri de sabırsızlandı. Hepsine şöyle birer parça atayım. Bekletmeyeyim hayvanları.
Siz Allah şöyle.
Şöyle biraz daha küçük küçük parçalar halinde vermem lazım ki bunları nacakla kıyıp öyle versem daha iyi yerler. Şu halde de yiyorlar ama.
Ve şu kara inek nazlanıyor. O da yiyecek büyük ihtimalle. Evet, o da tadına bakıyor. Şu zaten gömdü, bitirdi hepsini. Bir parça bitirdi. İkinci parçayı şu an önündekini bitiriyor. Onun yanındaki de halletti. Hemen hemen hepsi yiyor şu an. Şu mideye yolladı. Baştaki. Şimdi not gelmiş, onu alayım. Bunun hoşuna gitmedi herhalde. Yemeyenin malını yerler. Şu güzel beğendi ya. Bunu verirken şey yapacağım. Şu hasılar orada gördüğünüz gibi azıcık bir parça verdim. Bu kadar hayvan. Bunun hepsini ben <laughs> bir günde biter sanıyordum ama biraz zor bitecek galiba. Bunu nacakla böyle parça parça kıyıp yeminle arasına karıştırıp öyle vereceğim, bir de öyle deneyeceğim. Ama şunların bayağı hoşuna gitti bak. Şu kara inek de yemeye başladı. Şunlar da parça parça yiyorlar, parçalayıp. Şu dipteki de yine aynı şekilde. Şimdi şöyle bu, bu baştakiyle şu en baştaki iki tanesinin çok hızlı yemesinin sebebi bunlar dışarıda da çıkıp dolaşan hayvanlar. Şu diğerleri hiç ahırdan çıkmamış. Daha önce yani yeşil ot diyememiş dışarıda hayvanlar. Dam hayvanı. Şu aynı zamanda bu düveler de yani sürekli damda bakılan hayvanlar oldukları için aldığım yerlerde o şekilde dışarı meraya salmamışlar. O yüzden bak, ama gene de lezzetini alınca ooo gitti.
Siyah inek de lezzetini alınca vazgeçemedi. Şu ineğe kaç parça attıysam hepsini yok etti. Ha, bir tanesini önüne almış. Oradan büyük ihtimalle alacak onu. Bu beğenmedi. Bunlar için parçalayıp parçalayıp vereceğim. Ama dediğim gibi şu bir, iki, üç. Yani genelde hepsi yiyor şu anda. Sadece seçicilik yapan şu. O da tadını alırsa büyük ihtimalle o da yiyecek. Bak bu istiyor, yine istiyor. Yine istiyor. Buna bir parça kesip bir tane daha atayım. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.